Yuvarlak Masa zirvesine katılan muhalefet liderlerinden Cumhurbaşkanı Erdoğan ve MHP Genel Başkanı Bahçeli'ye bugün de yanıtlar geldi. Bahçeli, muhalefet masasının gizli ayağı HDP demişti. Ahmet Davutoğlu, Cumhur İttifakı masasının ayağı İmralı karşılığını verdi. Ali Babacan ise iktidar ilk kez karşısında bu kadar güçlü bir alternatif yapı gördüğü için korkuyor dedi.
İlk defa karşılarına güçlü, iktidara alternatif olabilecek bir yapı oluşuyor. Ülkeyi kutuplaştırarak yönetmek mi sonuç alıyor? Yoksa bir ortak akıl arayışıyla, istişare kültürüyle mi yönetmek sonuç verecek? Sadece Sayın Erdoğan, Sayın Bahçeli de değil, dünya da görecek.
Paylaşın bakalım nereye kadar paylaşacaksınız? O masadan bir şey çıkmaz.
Bir araya gelemez dedikleri yerde bir araya geldik. Bundan millet memnundur, iktidarı gidecek olanlar rahatsızdır. Bırakın onlar rahatsız olsun. Biz Türkiye'nin birliği için herkesle bir arada olmaya kararlıyız.
Altı Muhalefet Partisi güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçiş, imzalanan mütabakatın devamı için birliktelik mesajını güçlendirirken iktidar cephesinden gelen eleştirilere de rahatsızlar, korkuyorlar diye ses yükseltti. Yuvarlak masa için en sert çıkışı yapan Bahçeli'ye yanıtlar peş peşe geldi.
Ne oldu? Önce hafife almalar bitti, şimdi panik başladı. Sayın Bahçeli'yi dikkatlice dinledim. Matematik merakı vardı ya, şimdi de geometri merakı sarmış.
Şimdi yuvarlak masa etrafında toplanmanın manası iyi anlaşılmıştır. Masa dikdörtgen olsaydı dört ayağı olurdu. Kare olsaydı dört ayağı olurdu. Yuvarlak masa olunca ayak bir. O da gizli ayak. Yani HDP.
Onların masanın altında kim var biliyor musunuz? Muhtemel bir seçimde mektup getirerek seçimleri kazanmak istedikleri İmralı var arkadaşlar, İmralı var.
Cumhur İttifakı altı muhalefet partisinin bir araya geldiği yuvarlak masanın ayağı HDP diyor. Muhalefetin HDP ile gizli ittifak yaptığını iddia ediyor. Davutoğlu sert çıktı İmralı göndermesiyle. Babacan Halk TV'de konuştu.
İktidar ülkeyi kutuplaştırarak, her hafta bir düşman ilan ederek kendi etrafındaki desteği ancak böylece tutmaya çalışıyor.
Hepsi biliyorlar ki nasıl bir araya gelirlerse gelsin, HDP'nin oylarını alamazlarsa Cumhurbaşkanlığı yarışının ortağı dahi olmaları mümkün değildir.
HDP diğer partiyle birlikte üçüncü bir yol ile kendi yolunu çizdi. O da Türkiye'nin meşru bir siyasi partisidir. Siz başınız sıkıştığında İmralı'dan bir mektup getirmeye çalışıyorsunuz. Ölmemiş olsaydı onun kardeşini de bir daha televizyona çıkarırdınız.
Cumhur İttifakıyız. Bizim masamız yuvarlak değil, köşelidir.
Masa öyle bir masa ki Sayın Erdoğan köşenin bir ucunda oturuyor görünüyor. Ama her an yanında oturan Bahçeli onu masanın dışına itebilir. Aynen rahmetli Ecevit'i ittiği gibi. Köşeli masaya şu köşeden itiverir. Sizin o köşeli masanıza karşı biz de Halil İbrahim sofrasını kurduk. Geliyoruz Allah'ın izniyle.
Altı muhalefet partisinin buluşmasına iktidarın yorumları, masanın ayağı tartışması. Davutoğlu kurtlar sofrasına karşı Halil İbrahim sofrasını kurduk dedi.